Ankara'nın ortasında yerde yatan bir mafya babası. İsmi Bülent Aramaz. Aramaz, kanlar içinde yerde yatarken halay çeken başka bir mafya babası. Ayhan Bora Kaplan. Ankara'da bir devir kapandı, başka bir devir başladı. Bülent Aramaz neden öldürüldü? Ayhan Bora Kaplan'ın gayrimeşru alemde önü nasıl açıldı? İşte Ankara'da mafyanın dizayn edilme öyküsü. Yıl iki bin on dört, yer Ankara Dikmen. Polisle girdiği çatışma sonrası ağır yaralı olarak yerde yatansa Bülent Aramaz. Peki kim bu Bülent Aramaz? Neden öldürüldü? Aslen Karslı olan Bülent Aramaz, yeraltı dünyasının liderlerinden Öksüz Ahmet lakaplı Ahmet Aramaz'ın yeğeni.
Bülent Aramaz Ankara abilerinden biri olarak bilinen, e, kabadayı olarak bilinen bir isim. E, Ankaragücü taraftarlarının çok sevdiği, uyuşturucuya karşı olduğu bilinen ve çok sevilen bir isim.
Bülent Aramaz'ı diğer mafyalardan ayıran çok önemli bir özelliği var. Uyuşturucu işine karşı. Öldürülmeden önce yedi gece kulübünü gezerek uyuşturucu satışını yasakladığı ve bonzai sattırmayacağını bildirdi. Aramaz'ın bu tutumu kendi sonunu da hazırladı. Bülent Aramaz'la uyuşturucu işi yapamayacaklarını anlayanlar kalemini kırdı. Aramaz, Dikmen'de Rus sevgilisinin evinden çıktıktan sonra arabasına giderken polisin açtığı ateş sonucu yaralandı. Yaralı olmasına rağmen ters kelepçe takıldı. Sokak ortasında dakikalarca bekletildi. Kan kaybetmesine göz yumuldu ve ambulansın erken müdahale etmesi engellendi. Adeta ölmesi beklendi. Hastanede hayatını kaybetti.
Bülent Aramaz'ın böyle polisle çatışmaya girecek bir pozisyonu yok gibi. Olayı detaylı araştırdığınızda belgeleriyle, olay yeri görüntüleriyle, olay yerinin konumu, aracı, araçların konumu, işte polislerin e, ifadeleri araştırdığınızda gayet böyle normal bir gün geçirdiği izlenimi uyanıyor Bülent Aramaz'ın. Ama orada polis de takibindeymiş ve bir şekilde çatışma başlıyor. Çatışma başladığında da sonu ölümüyle neticeleniyor.
Aramaz'a ilk kurşunu atan ve çatışmayı başlatan polis Yılmaz Öztürk'ün karakol polisi olmasına rağmen neden olay yerinde olduğu, neden bir narkotik operasyonuna katıldığı bir türlü ortaya çıkarılamadı. Polis Öztürk bu konuyla ilgili çelişkili ifadeler verdi. Birçok davaya takipsizlik vermesiyle bilinen savcı Halil Maçkaya ise olayın üstünü kapattı. Bülent Aramaz öldürüldükten sonra hemen itibar suikasti başladı. Basına Aramaz'ın bonzai baronu olduğu şeklinde haberler servis edildi. Bu inandırıcı bulunmayınca da FETÖ'cü polisler ortadan kaldırdı yalanı ortaya atıldı.
Bülent Aramaz'ın ortadan kaldırılmasından sonra o zamana kadar adı sanı pek duyulmayan Ayhan Bora Kaplan hemen ilginç bir Instagram paylaşımı yaptı. Haramilerin saltanatını yıkacağız. Bülent Aramaz'ın infaz emrini verenler Ayhan Bora Kaplan'ın önünü açtı. Ayhan Bora Kaplan'ın önündeki diğer mafya babaları da tek tek susturuldu. Ceza hukuku uzmanı avukat Dilek Ekmekçi bu süreci şöyle anlatıyor.
Ayhan Bora Kaplan büyüsün diye pek çok Ankara abisi piyasadan çekiliyor. Yani Bülent Aramaz'ın ölümünden, öldürülmesinden sonra polisle girdiği çatışmada sadece Bülent Aramaz da değil, Kadir İnan mesela FETÖ'cü denilerek, Ötleşler e, grubu yine uyuşturucu operasyonu mıntıka temizliği mahiyetinde yiyerek adeta bir alan mıntıka temizliği dediğim gibi yapılıp önü açılıyor Ayhan Bora Kaplan'ın.
Peki kim bu Erzurum Karayazılı Ayhan Bora Kaplan? Arkasında kim var? Nasıl bu kadar büyüyebildi? Hangi kritik olaylarda karşımıza çıktı?
Ankara'da organizenin karşısında yıllarca kaçak C D sattı, daha sonra Ankara'da uyuşturucu torbacılığı yaptığı söylenen bir isim. Ama e, Bülent Aramaz'ın ölümünden sonra hızla yükselip bugün itibariyle Ankara'nın uyuşturucu baronu olarak anılan bir isim haline geliyor. İnanılmaz zenginleşiyor. Böyle bir isim.
Küçük yaşta cinayetten dolayı hapis cezası da alan Ayhan Bora Kaplan biraz para yapınca kendine bir gece kulübü açtı. Ankara'da hızlı yükselmenin nasıl olduğunu kısa sürede çözen Kaplan, Süleyman Soylu'nun bürokrat yeğeni Sadık Soylu'yla arkadaş oldu, beraber iş yapmaya başladı.
Ankara Balgat'ta bir nargile kafe. Sadık Soylu bu kafeye ortak. Ayhan Bora Kaplan ve Soylu burada tanıştılar. O zaman Süleyman Soylu Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'ydı. Sadık Soylu ve Bora Kaplan tanıştıkları bu kafede sık sık oturup Ankara'yı parselleme işlerini görüşüyorlardı. Ayhan Bora Kaplan Süleyman Soylu ile de tanıştırıldı.
O döneme kadar kendi çapında küçük bir örgüt olan Ayhan Bora Kaplan, Soylu'yla tanışmasından sonra hızla büyümeye başladı. Asıl patlama yapmasına neden olan olaysa on beş Temmuz'da yaşandı. Mecliste tüm milletvekilleriyle beraber hareket eden Süleyman Soylu bazı telefon görüşmeleri yaptı. Kimseye haber vermeden hızlıca meclisten çıkarak T R T'nin önüne gitti.
Niye özel kuvvetlere gitmedi? Neden Emniyet Genel Müdürü'nün önüne gitmedi? Oradan çağırmadılar. Neden TürkSat'ın önüne gitmedi de T R T'ye davet edildi? Yani orada kürsülere çıkıp konuşmalar, burada kimler vardı yanında? Bu H T S kayıtları çok önemli.
Peki tam
Yeğeni Sadık Soylu'nun telefonundan Ayhan Bora Kaplan'ı aradı. Emniyetin dağıttığı silahlardan alarak adamlarıyla birlikte T R T binasının önüne gelmesini istedi.
Ben bunu iddia ediyorum. Eğer Süleyman Soylu çıkıp yalanlayabilirse yalanlasın. Ankara Adliyesi'nde on beş Temmuz iki bin on altı gecesi uyuşturucudan sabıkası olan Ankara Narkotik Şube'nin takibinde ve dinlemesinde olduğu için Süleyman Soylu ile Ayhan Bora Kaplan arasında yapılmış telefon görüşmesinin kayıtları Ankara Adliyesi'nin emanetinde duruyor.
Evet, bu
Ayhan Bora Kaplan Narkotik Şube tarafından takip edilen ve telefonları dinlenen birisi olduğu için Sadık Soylu'nun telefonu üzerinden Ayhan Bora Kaplan'la görüşen ve adamları toplayıp gelin talimatını veren Süleyman Soylu'nun konuşmalarının kaydı Ankara Adliyesi'nde arşivde duruyor. Elbet bunlar ortaya çıkar. Yani Süleyman Soylu bunu yalanlasın. Eğer ki kanıtı yok diyorsa da hep beraber gidelim arşivden çıkaralım Ayhan Bora Kaplan dosyasını.
Tiyatro darbe bitti, akıllarda geriye Ayhan Bora Kaplan ve ekibinin T R T önünde otomatik silahlarla verdiği bu poz kaldı. Soylu on beş Temmuz'da T R T'de yaptığı şovla İçişleri Bakanı koltuğuna oturdu.
Türkiye'de her tarafta meydanlara çağrımız var.
Bu duruma en çok sevinense Ayhan Bora Kaplan oldu. Kıbrıs'ta kumar oynarken haberi alan Ayhan Bora Kaplan, iddiaya göre en yakın adamını arayarak şunları söyledi.
Abim İçişleri Bakanı olmuş. Ben Kıbrıs'tayım. Şöyle güzel bir çiçek yaptırıp götür.
Soylu'nun İçişleri Bakanlığı ile birlikte Ayhan Bora Kaplan artık Ankara'nın tek hakimi oldu. Sadece etki alanı sokaklarla, uyuşturucu piyasasıyla sınırlı değil, Ankara'da birçok kurumu etkisi altına almış durumda.
Yani bu Ayhan Bora Kaplan ismi Ankara'daki en önemli isimlerden birisi. Her olayda var ama görünmez.
Evet.
Ee, kendisi Süleyman Soylu'nun oğluyla kanka, kanka. Çünkü Ankara Adliyesi'nde birkaç yıl öncesine kadar bir işiniz var ise Ayhan Bora Kaplan'a gidiyorsunuz. Nasıl bir bağlantı ağı kurmuş ise diyorsunuz ki ya adliyede işim var, Ayhan Bora Kaplan hallediyor.
Ayhan Bora Kaplan'ın Ankara Emniyet Müdür Yardımcısı Eraslan Er'le ortak galeri işi yaptığı, polisin bürokratların içerisinde parayla birçok kişiyi satın aldığı iddia ediliyor. Yemek şirketleri, mekanları var. Ankara'da fakir bir mahallede başlayan hayatı şimdi lüks bir hayata evrilmiş durumda. Yatlardan, katlardan storyler paylaşıyor. on beş Temmuz'dan sonra Türkiye'de sadece tek adam rejimine geçilmedi. Sermaye el değiştirdi, mafya yeniden dizayn edildi. Kabadayı Bülent Aramaz'ın öldürülmesi yerine Ayhan Bora Kaplan gibi hiç adı sanı bilinmeyen kişilerin parlatılması da bu süreçlerden biri. Soylu'nun himayesiyle dokunulmazlık zırhı kazanan Kaplan'ın bu yükseliş hikayesi de düzen yeniden değişene kadar devam edecek gibi görünüyor.